Evet, ince mi, ince fa, ince sol, ince mi, ince fa, ince sol, mi, fa, sol ve oyun başlasın. Bu sol, ince sol. Bu fa, bu mi. Bütün bu notalar inceler. Hep ince notalar bunlar. Mi, fa, sol, fa. Bu da mi. Bu da fa. Bu nota sol. Bu da mi. Başardık.